Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir. Evet, aklınızdaki kişiler şu an karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi? Eril enerji ve dişil enerji olarak düşünebilirsiniz. Bakalım, önce dişillerden başlayalım. Evet, şöyle hemen dişil enerji ve şöyle hemen bir tane de eril enerji alalım. Bakalım aklınızdaki kişilerin an enerjisinde sizinle ilgili duyguları, düşünceleri nelermiş, size ne söylemek istermiş? Dişiller, neşe geldi. Ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler, mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum diyor. Sevgili dişil enerji. Bakalım eriller ne söylüyor? Eriller de diyor ki senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme. Evet, ikisi de harikaydı. Aldık, kabul ettik. Etkileşim bırakmayı unutmayalım lütfen. Yorumlarda buluşalım sevgilerle. Hoşça kalın.